Şimdi anneanneme baby botoks yaptırmak istediğimi söyleyeceğim. Bakalım nasıl tepki alacağız. Anneanne, ben baby botoks yaptırayım diyorum. Ne diyorsun? Baby botoks yaptırayım diyorum. Ne diyorsun?
Benim
Baby botoks. Maske muştu. <laughs> Maske muştu. O şey böyle suratına böyle dolgular yapılıyor.
Boş versene sen.
Ne?
Boş versene yüzünü gözünü.
Neden, sana da yaptıralım mı baby botoksu? <laughs> Ya anne şaka yapıyorum biliyorsun değil mi?
Orası rahatsızlık veriyor ya. Yüzümden rahatsız değilim.
Yüzünden rahatsız değil misin? Baby, ha, o zaman bir tek bana baby botoks yaptıralım.
Vallahi gözlerim küçüldü. Yüzümün şekli değişti.
Hayır, gelmiyor. Geliyor da gelmiyor yani.
Allah verdi, Allah aldı.
Tabii canım, da almadı ama Allah.
Yani bozdu şeklini.
Ha öyle canım, yaşlanınca hepimiz öyle olacağız. Mesela ben sana benziyor gibiyim. Yaşlanınca senin gibi olacağım gibi sanki.
Yok canım, hiç benzerliği yok.
Kalküllerim nasıl olmuş? Ha?
Ne?
Kalküllerim nasıl olmuş?
Ne güzel olmuş.
Değil mi? Ben de çok beğendim.
Biraz uzayınca kestir.
Gözümün içine girer değil mi?
Ben şöyle azıcık al. Gözüne gelmesin.
O zaman baby botoksu beraber yaptırıyoruz. Baby botoksu beraber yaptırıyoruz.
İnşallah.
Şöyle şu göz şuraya yaptırırız. Senin de şurana yaptırırız.
Ha,
Kırışıklıklar gider. <laughs> Anneanne, kırışıklıklar gider. Şurada yaptıralım. Bak senin şuralara da biraz hafif kaldırmak lazım.
Yaşıma göre yüzüme.
Gerçekten mi? İnanmıyorum, yolu kaçırdık. Bir iki saat daha anneannemle beraber yolculuk yapmak zorunda kalacağım.
Sen benim daha çok erken gençliğimi görseydin bir bakalım.
İyi de ben gördüm ki senin gençliğini.
Gördün mü daha
Evet, yanımda annem. Ha?
Daha evvelini görseydin taş bebek gibiydim.
Hatun taş bebek. Aynı ben gibisin ha, taş bebek.
Kocam öldükten sonra
Benim gençliğim sana benziyor. Senin gençliğine benziyor sanki anneanne. Ha?
Benziyor.
Sana benziyor gibiyim. Ben de taş bebek gibiyim. Ha? <laughs> Ben taş bebek gibi değil miyim?
Evet.
E, tamam. O zaman benim şu an ben senin gençliğine benziyor gibi oluyorum.
Yok, senin yüzün uzun, benim yuvarlak.
Ha, sen biraz kiloluydun sanki değil mi?
Şöyle yuvarlak.
Sen kilolu muydun?
Elma gibi yanaklarım vardı böyle. Bir gün evlendik. Artık bir hafta mı 10 gün mü neyse. Bir yere gideceğiz. Bez ıslatmış gelmiş. Dedim ne yapacaksın, şu yanaklarını silsene biraz.
He.
E sen sil dedi, ben silemem dedim. Bir şey yokmuş yani. Elma yanaklı derlerdi bana.
Ey Allah'ım.
O kadar güzeldim ki.
E şimdi de güzelsin canım, maşallah var.
Sildi benim Şıklığımı gördüm.
Hayır, ben senin genç halini de gördüm. Anneanne ben 30 yaşındayım. 30 sene önce sen taş gibiydin.
Bilmiyorum. Çok bozuldum.
Bozuldun mu?
Yaşıma göre.
Ha, ben de bana bozuldun zannettim.
Yok canım, niye sana bozulayım?
Niye, bana belki bozulabilirsin?
Niye bozulayım kızım? Olanını görüyoruz işte.
Ha.
Saklı gizli değil. Bir bakan bir daha bakardın.
Tarih yazacak seni Lemoş. Aşkımız olay olacak Lemoş.
Aa, girmişim şu kadar yaşıma. Her sene bir değişmişim, her sene bir değişmişim.
Her sene bir kere mi değiştin?
Her sene de değişiyorum işte, yüzüm gözüm. Gözlerim küçüldü.
Gözlerin ama senin zaten küçüktü. Sen ne göçmeniydin anneanne?
Yok canım, küçük değil.
Sen bir şey göçmeniydin.
Öyle deli gibi değildi.
Şey, Çinliler gibi miydi böyle çekik?
Kendime göre küçük.
Çekik miydi böyle anneanne gözlerin?
He?
Gözlerin böyle çekik miydi?
Yok, değildi.
Sen ne göçmeniydin?
Güzeldi.
Makedonya göçmeni mi?
Bayılırdı herkes gözlerime.
Anneanne sen ne göçmeniydin?
Hepsi bitti, şimdi buruşuk suratım kaldı kızım, ona bakacaksınız.
Sen ne göçmeniydin anneanne?
He?
Beşinci sorum. Sen ne göçmeniydin?
Girmişim 60 küsur yaşına, daha ne olacak ki?
Yok, göçmen olarak neydin? Hani
He, her sene gerdireydim.
<laughs> ya çıldıracağım.
Yok öyle ya ama.
Sen Bulgaristan göçmeni miydin? Boşnak göçmeni miydin annen? Annen sen boşnak böreği nasıl yapılır biliyor musun?
He?
Boşnak böreği.
Yok.
Aa, bir boşnak böreği varmış. Ben hiç yemedim de. Sen çiğ börek falan yapıyordun.
Bilmiyorum, biliyorum da aklıma gelmedi şimdi.
Sen çiğ su böreği yapıyordun anneanne sen eskiden.
Ne varmış işinde?
Bilmiyorum. Sen su böreği yapıyordun ha.
Yapıyordum. Şimdi yapsınlar da yesinler diye bakıyorum.
Ben sana yaparım su böreği. Tüh. Neyse bir dahaki geldiğimde su böreği yapayım anneanne sana.
Ya aklıma gelince yapıyorum. İki yufka açıyorum, haşlıyorum.
Ne, yufkaları mı haşlıyorsun?
Suda haşlayacaksın tabii.
İyi de hazır yufka var. Onları da suda haşlayıverelim, olmaz mı?
Yufkaları suda haşlayacaksın.
He.
Dilim dilim yerleştireceksin.
Arasına ne koyuyorsun? Kıymalı.
Su böreği onun için diyorlar.
Ha, suda haşladığın için öyle oluyor yani, anladım.
He. Adı değil, kendi su böreği.
Şu an yolu kaybettik.
Yağını, kıymasını da peynir varsa peynir, kıyma varsa kıyma.
Yani 40 yıldır Yalova'ya giden biz şu an yolu kaybettik.
Koydun mu? Bir tepsiyi yiyesin gelir.
Şey,
Yok şimdi yapamıyorum, canım da istemiyor. Yapamıyorum değil de
önde annemle teyzem yol bulmaya çalışıyorlar. Ben anneannemle su böreği muhabbetindeyim.
birileri yapsın da yiyeyim diye bakıyorum.
Su böreği ben sana yaparım.
He?
Ben sana yaparım su böreği.
Bir şey yok, zorluğu yok da.
Hamuru sen açarsın, ben suda haşlarım.
Canım istemiyor.
Bak hamuru sen açarsın, ben suda haşlarım.
Ben de haşlarım suda açtıktan sonra.
E ben mi açacağım? Sen açacaksın anneanne. Her şeyi benden beklersen ben ne zaman yiyeceğim su böreğini?
Şunun dediğine bak. Açtıkça suya atıp da. <laughs> Ay.
Neyse.
Ne hazırlısın yani.
Anneanne Yalova'ya döndüğün için mutlu musun?
Dünyada iki taneyse biri sensin.
Anneanne Yalova'ya döndüğün için mutlu musun?
Hı?
Yalova'ya döndüğün için mutlu musun?
Ben her yerde mutlu oluyorum. Yarın bana dokunan olmasa.
Anladım. O zaman
Fizan'a gitsem Fizan'da da mutlu olurum.
anneannemle araba videosu yapalım. Çünkü bu bayağı bir 8 dakika falan oldu.
He?
Diyorum ki bu videoyu burada bitirelim. Araba videosu yapalım bunu. Bu çünkü bayağı 8-10 dakika sürüyor. Bunu ben böyle atıvereyim YouTube'a. Meşhur olalım.
Bilmiyorum, anlamadım yine.
Ha. Diyorum ki fotoğraf çekilelim mi?
Ne?
Fotoğraf çekilelim mi?
E canım çek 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 çekiyorsan çek.
Ha, çekiyorum gülümse.
Benim için bir mahsuru yok.
Gülümse çekiyorum. Gülümsedin mi?
<laughs>
Görüşmek üzere.